Merhaba arkadaşlar. Şimdi de REDBALL 3 oynayacağız. Ölümüne oynuyoruz. Çünkü burası çok zor bölüm. Değil mi baba?
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Eymen sizle beraber REDBALL 3 oynayacak arkadaşlar. Bakalım geçebilecek miyiz? Bugün neler yapacağız? Eymen Buğra başlayacak. Eymen Buğra yine her zamanki gibi buraya geçemeyecek herhalde arkadaşlar. Biz yardım edelim mi? Dur bakalım Eymen başarabilecek mi? Yok. Yok. Çok zorluk çekiyor. Evet. O zaman biz elimize aldık arkadaşlar.
Evet.
Bakalım Eymen geçebilecek miyiz sence?
Geçebiliriz her zaman.
Hadi bakalım. Yine patladık Eymen. Seninle konuşurken patladık. Dur bir dakika kendimizi küçültelim.
Burası çok çok
Siz de bizi görün, görün arkadaşlar.
çok çok oyun.
Tamam. Başlıyorum. Durun. Patladım. Aman tanrım.
<laughs>
Şöyle hop. Şöyle.
Dik dur.
Bir daha dik durduk ve geçtik.
Ver burasını sen yapamazsın, ben yapayım.
Geldim. Hadi bakalım yap bakalım. Eymen Buğra sizin için yapacak arkadaşlar.
Dur. Önce
Nasıl öldün?
sen hop.
Sen ne yapıyorsun? Çok hızlı gidiyorsun. Sakin, sakin. O kadar hızlı giderse yapamaz arkadaşlar.
Eğer sen de bunu yapamazsan ben de öyle.
Hadi bakalım geliyoruz arkadaşlar. Sizce yapar mıyız? Yaparsak beğeni tuşuna dokunun. Bol bol beğeni atın arkadaşlar.
Diye de basmayı unutmayın.
Zile de basın. Bir dakika.
Ay işte.
Yaparsam. Hoppa, çok güzel. Güzel geldik buraya arkadaşlar.
Burada takayı kalabilir.
Hop. Oy.
Yes. Ver bana.
Şimdi
Ben size ona gerek yok.
bir dakika.
Ver ver.
Tamam, geçtik. Şimdi Eymen arkadaşlar, bakalım Eymen ne yapacak? Sizce geçebilecek mi? Eymen Buğra geçecek mi arkadaşlar?
Dur burası soy deme hakikaten soy.
Evet, yıldızları da topladı Eymen. Aferin Eymen'e. Hadi Eymen.
Hadi. Kabul etmiyorum.
Üf üf.
Oraya sarnası.
<laughs> Alamazsın, bundan sonra alamazsın.
Kim demiş?
Ben demiş. Oo, aldı arkadaşlar. Helal. Bir daha mı? Üf. Az kalmıştı.
Ona aysam ne olursa aymam.
Dur. Ben yapayım bir kere. Bir kere ben deneyeyim.
Ama çektim.
Bir dakika.
REDBALL 4 de gerçek. REDBALL 6, REDBALL 5.
Hop.
Hepsi şimdi ver.
Aa, olmayacak herhalde arkadaşlar. O zaman biz gidelim artık, yukarıya gidelim.
Hayır, orayı da saymasam. Orayı saymak istiyorum.
Hı hı.
Baba.
Döndü. Eymen orası da zor.
Baba ver. Ver baba.
Oy oy.
Geçtik.
Ay burası işte.
<laughs> Demek ki onu çevirip öyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Dikkatli. Tamam.
Oradaki yıldız kaldı.
Onları arama. Çünkü sofra eli için.
Ama oradakilerini alman lazım değil mi?
Hayır. Hayır, dur dur.
Ne oldu?
Buradan oraya atlamamız gerek. Çok zor.
Senin oradan oraya atlaman lazım da artık çok geç.
Şimdi belki şuradan tık atlayayım.
<laughs> Atlayamazsın.
Çok zor.
O çok geçti artık o.
Bölüm çok zor bu.
Şimdi geldiğim bir dakika şöyle yapalım.
Yıldız.
Şöyle.
Baba.
Bir dakika.
Hayır. Yıldız'a çıktın.
Hı hı.
Yıldız kaçırmamamız mı gerekiyor? Baba.
İnşallah topumuz gitmedi.
Oo, artık gitti.
Eyvah eyvah.
Ver bir şey deneyeceğim. O gitti bir yere baba.
Olmadı öyle.
Bak bak, aklıma bir şey geldi.
Bence geçmez ama bilmiyorum.
Bak.
Bence geçmez. Olmaz. Bak en güzeli böyle. Yıldızları da aldık o zaman. Direkt gidelim arkadaşlar.
Geçer misin şimdi?
Bak şimdi direkt gideceğiz. Geçeceğiz bu sefer kesinlikle. Başka kaçarı yok.
Ben sana söyleyeyim. O önümüzden gitsin, sonra biz onun önünden gidelim.
Lan!
<laughs>
Sil baştan mı?
Baba ben sana yapayım.
Dur. Dur.
Yapayım.
Bunun önüne geçeceğim. Önüne geçsek olmuyor ki.
Hayır.
Aa!
Ver ver ver.
Hadi bakalım Eymen yapsın bu sefer arkadaşlar. Biz yapamadık Eymen'de.
İsim.
Hadi Eymen, Eymen, Eymen yapacaksın. Hadi bakalım. Eymen Buğra yapacak mı bakalım. Hile mi yapacak yoksa arkadaşlar bakalım Eymen. Nasıl sen de oğlum? Topu kaybettin oğlum.
<laughs> Nasıl baba ya?
Top gitti. Niye öyle yaptın? Dur.
Durun bir dakika.
Sen de orada ay.
Dur bir dakika.
Dikkatli ol, yavaş yavaş git. No.
Lan ben patladım.
<laughs> Oynayamıyor.
Patladık. Çok zor arkadaşlar. Burası çok zor.
Ben böyle babam oynayışını görmedim. Normalde çok iyi oynardı. Baba öne geç. O gerçek.
Evet, karşıya geçecektik biz arkadaşlar. Durun o zaman bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim.
Burasını geç.
Oradan çok güzel gitmiştik.
Geçsin ölsen. Ölsek. Orada dur.
Bekliyoruz. Hani top gelmedi. Bu ne?
<laughs>
Eymen?
Baba geldi.
Oğlum uçurmadı beni. Sayılmaz bu.
Ben yapayım sana, orada durduracağım.
Dur dur dur. Tamam, bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Kaçarı yok.
Yapsan ya, bütün yedikleri aydın. 2400 oldu baba. 2480 oldu.
Ne?
Baba ya baba.
Bir daha, bir daha, bir daha. Sayılmıyor. Arkadaşlar geçiyoruz ama oradan sonrasını uçurmuyor bizi. Çok zor.
Baba şey açsana. Şunu.
Sence geçer miyiz? Eymen geçer miyiz sence?
Geçeyiz bak. Geçeyiz.
Hadi bakalım gidelim. O zaman hızlı bir şekilde.
Aslında bebek kişi babam şey yapıyor. Çok. Hadi. Baba.
Nasıl geçeceğiz biz onu?
Vay vay.
Acaba başka bir hilesi mi var?
Dur bir dakika. Oradan geçmek imkansız.
Dur bakalım.
Kişi geçti ayışmaş mı? Hadi be. Aga be. Ah geldi.
Hı hı.
Ne yaptım ben?
Bir dakika. Dur şimdi o öyle duracak mı acaba? Hop. Geçtik.
Aa, burasını ayayım. Ay ben ayayım. Burası zor senin için.
Benim için zorsa senin için.
Basit. Ay işte bak.
<laughs>
Bu yarısı gerçekten zor.
Evet, gizli bölmeye sen gir Eymen. Gizli bölme Eymen'in hakkı arkadaşlar. Eymen gizli bölmeye girsin bakalım. Kapı açıldı. Vay. Öteki de açıldı.
Şimdi gerek kalmadı.
Dur.
Ay.
Dur bakalım.
Orasını 100.000 defa de. Baba gidemezsin. Bu onun tuzağına bakıyor. Baba ne yaptın? Baba sonra gidip. Baba ya.
Ne oldu?
Tek yerden sen bozdun. Hayır onu oraya taktık sen bozdun işte ya.
Nasıl, bu böyle değil mi?
Hayır ver tekrar.
Aa, Eymen sen yap o zaman.
Yeşil geçti benim işimdi.
Tamam, gizli geçit senin işin. Bıraktık Eymen arkadaşlar.
Hop.
Ama yukarıda vardır bir şey ya.
Hayır dur saramıyor. Dur. Lan.
<laughs>
Dur tekrardan. Benim kafam karışmıştı. <laughs> Bekle. Arkadaş. Hayır git.
He. Eymen topu attırıp oradan geçiyor.
Böyle gideceğiz.
Anladım.
Büyük bir hata yaptım. Bak burada uçup gidebiliyorsun. At ya. Ne yapıyorsun?
Benim anlamadığım, bunu ne yapacağız? Bunu yukarı çıkaracağız herhalde Eymen. Sen bunu çıkarttırmadın.
Hayır. Oscar tabii.
Bence onu çıkartamadık. Bu bayrağa yetişemeyiz. Bunu mecbur yukarıya çıkarmamız lazım.
Ver burası benim işim. Sen yapamazsın.
Tamam dur. Şimdi bunu böyle mi yapacağız?
Aynen kidding mi baba? Sen yapamazsın.
He, bunu ipini ben kopartıyorum. Kopardım.
Hı? Hı? Dur. Şimdi atma. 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 Ver.
Tamam dur, atmayacağım.
Atma. Ben sana bu yapsam burayı. At ya.
Atlamayacağım dur. Arabayı götüreceğim oradan. Onu getireceğim bunun üstünden. Eymen.
Ben de onu yapacaktım.
Neyi yapacaktı?
Senin yaptığının hangisi oysa? Ya baba. O. Dur dur. Dur dur.
Oradan götür.
Ama götür de bir eksik bir şey var Eymen.
Vay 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 vay.
Dur dur.
Vay baba.
Dur oğlum dur, ayarlayacağım ben.
Ben yapayım. Yere düşecek. Hı?
Gördün mü?
Ben de onu yapsam.
Gördün mü? Nasıl yaptık?
Ben de onu yapsaktım. Tamam, bırak o düğmeyi. Ve burası da çok basit.
<laughs> Geçtik.
Şimdi
Çok güzel geçtik arkadaşlar. Nasıl en zoru? Bu çok mu zor?
evet.
Oo.
Bak yanlarda bir şey var. Bense benim için iyisi. Bir dakika, bir dakika.
Eymen geçebilecek mi?
Yiğit göre. Baba burası çok zor. Haberin var mı senin burasının?
<laughs> Bilmiyorum artık, sana güveniyoruz Eymen.
Ya. Yiğit artık.
Eymen düştü.
Dur bir dakika. Kafam karıştı. Neden burada öyle var? Olmaması gerek. Bir de suyu çekiyor. Böyle yapıyor. Su. Kafam karıştırdı bir şey var.
Yapayım mı ben?
Evet, burası çok zor. Ölürsen bana versen.
Şimdi dur bakayım. Böyle gidiyoruz.
Ben de yapayım. Çok zor. Ölürsen bana gel ya.
Bunları hepsini bitireceğiz mi?
<laughs> Ver ver.
He, bitmeye gerek yokmuş arkadaşlar onları. Tamam.
Dur. <laughs>
<laughs> Sayamaz ama diyor, mızıkçılık yapıyor Eymen. <laughs> Ama sen uça uça gidiyorsun ki yavaş yavaş gideceksin.
Dur bir dakika. Baba burasını sen de yapamazsın. Çok zor.
Emin misin?
Eminim.
Ben yapamazsam sen
O buyutun üstüne gidersen ne olacağını biliyor.
ne olacak?
Bak. Diğer yeri kötü.
<laughs>
O yüzden hemen yazdım. O yüzden. O büyükler gelince o büyükler çok zor.
Ama yıldızlar yine geldi Eymen.
Nasıl yaptın? Aa, sen düşmüştün. Niye ne yapıyor? O büyüklerin üstünde yandın. Ne? Baba ya. Kaysam.
<laughs>
O büyüklerin üstünde ne yaptın sen? <laughs> Baba.
Dur çevir. Dur şimdi mikrofon düştü ondan.
Şimdi ben yapsam.
Dur dur. Onlar tek kullanımlıkmış.
Düştü bu.
Onlar tek kullanımlıkmış. Ondan.
Tek kullanımda geçemezsen yandın.
Bir seferde dokunun mu geçmen lazım.
Bu son oynayışımız mı?
Hadi bakalım. Zıp zıplar gibi geliyor. Ben oradan sonra nasıl geçeceğim?
Vay, bu işin prosu var. Öldü bu, öldü bu. Vay. Ben yapayım diyorum. Ay işte.
Bir daha başlat, bir daha başlat. Arkadaşlar çok zor. Lan lan. Lan başlat, yeniden başlat. Çok zor orası.
Baba kolay mı sandın?
<laughs> Nereye uçuyorsun sen be?
<laughs> Burasını babam geçsin. Çok zor hakikaten değil mi öyle? Adam sanki
Lan.
baba ya.
Başlat. Dur.
Adam şut çekiyor. Evet. Evet.
Hop. Normal yere geldik sonunda ya.
Baba ver ver.
Aa, intihar ettim. <laughs>
Hop.
Hoppa.
Dur dur. Dur, bu sayamaz. <laughs> Dur, bu da sayamaz. Kafam karıştı. Lala.
Ha, buraya bakarak oyna. Hadi. Oo, Eymen.
<laughs> İnterneteyim.
Dur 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 bir daha.
Bak. Ne?
Aa, öteki taraftan düştü. Eymen de Eymen de. Bakalım Eymen yapabilecek mi? Hadi Eymen yaparsın. Eymen.
Yok. İmkansız. İntihar etti.
Benim niye dur bir daha bir daha.
İntihar etti doğrudan. Yeah.
Ne? Çok çok frene bastık ondan. Bir daha bir daha tamam saylanmıyor.
Hayır.
Eymen hiçbirini saymıyor arkadaşlar.
Yapacağım.
Böyle olur mu sizce? Hadi Eymen geçecek.
Gitmiyor ya. Bu
Dur dur dur.
İntihar etti. Kesin takayım. Burası ben yapayım. Burası çok zor senin için.
Benim için çok zormuş arkadaşlar. Eymen için çok kolaymış.
<laughs>
Ne oldu Eymen? Gıdı gıdı gıdı.
Baba 3-4 tane daha oynayacağız mı?
<laughs>
Neden? Daha bir tane daha oynayan bırakam.
Dur kafam karıştırdın ama.
Kesin ölecek. Burası senin için çok zormuş. O yüzden ben yapayım. Ver ben yapacağım.
Araba giderse alır mısın? Dur.
Baba dur. Ver, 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 ver.
Dur dur. Al. Al al. Araba gidiyor Eymen, arabayı tut. Eymen arabayı itme dur. Eymen araba gidiyor. Ama Eymen arabayı itti ya. Lan düştü. Dur dur bir daha.
Ver, ver. Şimdi ver, şimdi ver.
Dur dur dur.
Ne yapıyorsun ya? Yetişemem. <laughs> Vay, yeniden, yeniden.
Yeniden niye yapıyorsun oğlum? Oradan şey yapma. Yeniden yapmana gerek yok.
Dur. Heyecanlıyım.
Oğlum o yıldızı bırak gidelim artık. Yolumuza bakalım, ondan bize hayır yok.
Dur bir dakika. Sen burasını geç. Yedisi sen bak.
Bu ne?
Dur dur geçeceğim.
Hakikaten.
Oğlum sen alıyorsun da sen geçebileceksin.
Dur şimdi bak. Bak şimdi.
Boş ver, yolumuza gidelim. Hayır, bizden bize hayır yok.
No, no. Sen ne yaptın?
Dur lan, beni bıraktın.
Çok yeni bastın.
Bu
Yeni bastın. Ne yaptı ya?
o kadar başa gidilir mi?
<laughs> Gidiyor tabii.
Eymen sen yapamayacaksın.
Seni yendim. Güç koydum.
<laughs> Hadi.
Sen burayı kesemişsin. Oraya bakarak. <laughs> Vay vay vay. Çok heyecan yapıyorsun.
Heyecanlandı Eymen, ondan olmuyor arkadaşlar.
Dur, dur.
Zıplasana oğlum sen zıpla.
Evet, hadi ya.
Tamam dur. Bir daha hadi.
Baba bu senin adam. Baba bu ne ya? Giysem. Bak bak. Yana git, yana git, yana git diye düşersem. Şimdi bana ver. Ver bana.
Dur.
Ver. Ver diyorum sana.
Dur.
Yapabilecek. Sanki yapabilecek. Sanki bak.
Dur dur. Dur gidelim Eymen. Bizden hayır yok.
Aya. Ne yaptı yine? Beni bastı.
Bu biz gidersek olmuyor mu? He. Biz gidersek olmaz.
Arkadaş. Bay bay. Oraya gelmeden gitmeyeceğiz ki. Hı?
Dur şimdi yapsam.
Bence Eymen şansını kaybetti arkadaşlar.
Kaçındım. Kaçındım mı? Yapsam. Bak kız koydum yapsam.
Oo, aferin.
Lan! Çekiyorsun. Ne yapıyorsun?
Ver bakalım şunu geçirelim onu.
Bay bay.
Oğlum öyle yamultursun. Dur.
Nasıl? Nasıl gitmiyor? Haksızlık var lan. Ne yapıyor bu? Sanki geçebiliyor.
Hı hı.
Bay bay.
Dur dur.
Ben yayım. Ne yapıyor?
Geçeceğim işte, dur. Ne oldu?
<laughs> Dur bir dakika ya, neden onun iğnesini bana koy yapıyorlar, buna koyuyor. Devam edeceğiz. Burayı
Tamam, bugünlük bu kadar arkadaşlar o zaman. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Bir dahaki bölüm helikopter bölümü. Orada görüşelim o zaman.
nasıl çıkıyordur? Ben de 14'ü yapayım. 14. Dur, kendime soyarım.
Dur bakayım 18'e bas. Ben bir fotoğraf çekeyim. Tamam. Dur bir. Aç bu 18'i aç bir.
18 4. Bunu da mı oynayacağız?
Dur oynamayacağız dur. Bir sabret Eymen ya.
3 kişiden daha.
Dur aç 18'i.
Tamam.
Sen ne salak çocuksun ya.
Astım 18.